Düzelteceğiz diyorlar.
Erdoğan'ı gönderin, ne o? Kim düzeltecek?
Hükümet diyor ki biz düzelteceğiz diyor.
Senin oğlunun şeyini düzeltecekler.
Vatandaşa soruyoruz, geliriniz giderinizi karşılıyor mu? Geçinebiliyor mu?
Karşılamıyor nerede? Karşılamıyor nerede? Emekli adamım, yedi buçuk milyonla nasıl geçinelim yani? Çok zor, çok zor.
Peki biz düzelteceğiz diye açıklama yapıyorlar.
Ya yirmi senedir düzeltemediler yani, şimdi mi düzeltecek? Ya bu göz göre göre milleti kandırıyorlar yani. Yoksa nasıl eziliyoruz işte daha. Nasıl olması lazım yani, değil mi?
Giderini karşılıyor mu?
Vallahi hiç karşılamıyor abi. Rezil olduk ya. Vallahi billahi bak otuz beş bin lira maaş alıyorum. Yaklaşık giderim bir ondan fazla ya. Bilmiyorum ki ne yap. Bir yemek yiyoruz en kötü iki yüz elli üç yüz lira. Böyle bir şey sistem olur mu ya? Yani bilmiyorum ki.
Biliyorsunuz asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira.
Allah esirgi, Allah yardımcı, yardımcılar olsun. Yani bilmiyorum ki neye etken oluyor.
Biz düzelteceğiz diyorlar devamlı.
Ya bırak hikaye ya. Vallahi billahi bıktık ya. Bak ben AK Partili değilim ama bir karşı taraftan bir şey görmediğim için hani bu sefer ona verdim. Bak hiç oy kullanmadım. Bu sefer dedim belki dedim hani millet dedi ya vatan millet şöyle böyle işte etrafımız sarıldı, şu oldu bu oldu. Kılıçdaroğlu'nun konuşmaları çok tersime geldi. Hani bir şey olarak dedim bu sefer bir AK Parti'ye oy vereyim. Hani verdiğimden de değil ha. Dedim hani bir belki umut olur. Şimdi dedim C H P böyle Hiç karşılamadı.
Beklentilerinizi karşıladı mı?
Bin pişman oldum. Hani karşı tarafa verseydin pişman olur muydun? Onun da ne yapacağını bilmediğim için. Yani bu ortamda kaldık. Bir kaos içerisindeyiz. Ne millet hangisine inanacağını bilmiyor. Ne alan verdiğinden memnun. Yani bir rezil bir durumdayız. Yani.
Tayyip'e çalışıyoruz yani neye gelir? Neye gelir? Millet hep krizde tuttu, her şeyi buraya soktu. Hepimiz mahvolduk ya. Bu adam ne yapıyor bilmiyorum. Nereye çalışıyor, ne ediyor bilmiyoruz. Yani yazık bu insanlara yazık.
Biz düzelteceğiz diye hep açıklama yapıyorlar abi.
Ya nasıl düzelecekler, onlar kendi rüyasında görüyor, görüyor ya. Öyle bir şey yok abi. Bir insandan din, merhamet olmadı mı, vicdan olmadı mı boştur hepsi ya. Adalet yok, hukuk yok. Fuhuş, uyuşturucu, dolandırıcılıktan başka bir şey kalmadı. Çetelere çalışıyoruz. Bak bin bir çeşit insan var, bin bir çeşit. Kendi ülkemizde beşinci, onuncu sıraya yerleştik. Yani Allah abimizin yardımcısı olsun. Ülkenin sonu iyi değil, bilmiyorum işte. Abi ne petrol çıksın ne de zam yapsın. Petrol çıkıyor, örtbas ediyorlar. Bunlar hikaye yapsın. Petrol çıkıyor, ertesi gün zam yapıyor. Bir sigara paketinin imalatı yedi lira on lira, altmış elli altmış liraya satıyorlar. Hiçbir market bir marketin fiyatını tutmuyor. Denetim yok, bir şey yok. Kim kime dumduma. Ben Tayyip'in yerinde olsam çökerim bu zenginlere. Fakiri kaldırırım. Selahattin Demirtaş'ı da özellikle çıkarırım. Oy verdin mi Tayyip diyor bizdensin. Vermedi mi diyor yap sen FETÖ'sün, ya P K K'sın, ya Hizbullah'sın. Ya yapma arkadaş. Bak ülke hepimizin. Bu gemi Selahattin Demirtaş'ın dediği gibi bu gemi batarsa hepimiz batarız. Ne diyeyim abi ya. Söylenecek çok şey var da. Çok şey var. Bu ülkenin sonu iyi değil. O ölenlerin çoğu fakir çocukları. Hani hiçbir bakanın, hiçbir Milletvekilinin iş var mı askerde? Var mı? Ben, ben bir sol gözümü askerde kaybettim. Kaybettim. Ama vatan sağ olsun. Bunlar yeri gelince diyor Müslümanız. Müslümanlıkla alakamız yok. Allah-u Teala bize taş adırsa haklıdır. Hele gitsin baksın hele. Her taraf fuhuş dolu, her taraf dolandırıcı dolu.
Ekonomi zor, zor biraz. Yani zor geçiniyor millet. Gerçi alışveriş de çok ama geçim de zor diyorlar. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama düzelir inşallah.
Biz düzelteceğiz diyorlar.
Tayyip'imiz başında, başımızdayken düzelir inşallah.
AK Parti'ye mi oy verdik?
Aynen.
Biliyorsunuz seçimlerden sonra zamlar gelmeye başladı.
Güveniyoruz da. Var bir sebebi ama.
Nedir?
Yok mu?
Nedir?
Yok mu sizce o kadar millet batırıyor ortalığı, düzeltmeye çalışıyor. Bunlar da zamlara vuruyor, faturalara vuruyor. Değil mi acaba?
Nedir sebebi?
Biraz daha az yesinler bence. Çok harcama, çok ekonomiyi kendileri batırıyorlar. Yani düzelen, düzelmez ki bu kadar harcama. Bak gidin bütün alışveriş yerleri dolu, bütün yemek yerleri dolu, vatandaş batırıyor.
Vatandaş mı batırıyor?
Düzelmez yani kaçıranlar, yiyenler
Peki az alışveriş yaparsa esnaf hiç iş yapamaz.
az değil yerinde. Fazla fazla alışveriş oluyor şu anda. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
Ekonomiyi soruyoruz, nasıl değerlendiriyoruz?
Ekonomi vallahi elhamdülillah. Hani ben şükrediyorum vatanımız, milletimiz için çok böyle biz yurt dışında yaşıyoruz.
Gurbetçiyiz.
Ama çok memnunuz devletimizden yani destekliyoruz da.
Burada yaşayan ve asgari ücret alanlar memnun değil şu anda. Emekli maaş yedi bin beş yüzden başlıyor biliyorsunuz.
Tabii şikayetçiler var yani. Hani genelde tabii ki burada yaşayan burayı daha iyi biliyor. Biz yurt dışında olduğumuz için
Almanya, Almanya'da da her şey çok pahalandı. Enflasyon yükseldi yani eskisi gibi değil. İnsanlar az
Kaç enflasyonu orada?
efendim
Almanya'da.
efendim
Enflasyon kaç Almanya'da?
yani, yani
çok yani burayla farkı yok yani şu anda burayla hiçbir farkı yok.
yüzde onun altında mı Almanya'da enflasyon?
yok o yüzde beş altı olabilir yani.
Kesinlikle yani evet. Bir de şey söylemek istiyorum, burada çok huzur var. Bak mesela yurt dışında yaşadığımız için burası yani devletimiz, milletimiz çok güzel. Burada cam, cuma namazı, herkes burada böyle secdeye durdu. Biz özledik biz Türkiye'yi yani.
Gelmeyi düşünür müsünüz özlediğiniz memlekete?
Hasretiz yani.
Ne zaman?
İnşallah yani tabii ki geleceğiz. Allah nasip ederse.
Ben emekli oluyorum. Ben şu anda işsizlik, işsizlik parası alıyorum.
Emekli olsun eşim.
Bitti mi ondan sonra emekli oluyorum. altmış dört yaşında.
Yani biz şu andaki başkanımızdan da çok memnunuz. Yani destekledik de Almanya'dan onu.
Düşmanlar çok yani şimdi eğer sahip çıkmazsak vatanımıza ondan sonra o zaman biz nereye gideriz yani?
Rabbim korusun.
Kimin şeyine, ülkesine gideriz? Kim alır bizi? Onun için vatanımızı
Vatanımız olması çok güzel bir şey yani.
Şu an Almanya'dasınız zaten.
evet ya, ya.
Biz hasretiz buraya ya.
Tabii ya.
Biz hasretiz.
Evet hasretiz.
Hani nereye gideriz dediniz ya, Almanya'dasınız zaten, Almanya'ya gitmişsiniz.
Evet biz orada burada ezanlar ya ezanlar okunuyor burada ne güzel duyuyoruz.
Ama biz burayla yaşıyoruz yani oradayız ama. Kesinlikle bizim gönlümüz burada yani.
Ondan sonra ama biraz insanlar az alıyor şu anda ama sabretmek lazım yani. Belki ileride belki he belki ileride daha daha sağlam olur mesela her şey düzeldi mi belki daha iyiye gider yani.
Allah yardım etsin burada yaşayanlara da yani. Rabbim yardım etsin. İnşallah, inşallah.
Biz bu hükümeti destekliyoruz yani iyi şeyler yapacağına yaptığına inanıyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
En azından başı secdede bir başkanımız var değil mi? Çok şükür.
Geliri giderini karşılıyor mu diye soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsun?
Karşılıyordur herhalde. Herkes gezdiğine göre.
Öyle mi diyorsun abi?
Ben öyle diyorum.
Ama gezenlere soruyoruz, biz geçinemiyoruz diyorlar.
on bir bin lira gelir, on beş bin lira kira diyorlar.
<clears throat> Eline baksan mutlaka iPhone vardır cebinde. Üzerindeki şeyler de hep markadır. Ama şikayetçidir. Çünkü daha fazla yolmak ister.
Emekli de diyor ki yedi bin beş yüz lira alıyorum ben diyor.
Ben de yediğim diyelim ki on bin lira para alıyorum. Ya ne yapayım? Şimdi ben ne yapabilirim? Kimsenin gırtlağını sıkamam. Ne veriyorlarsa o. Demek ki devletin gücü bu kadar diyeceksin. Efendim ya yiyorlar yesin ne yapayım ya. Bunun da bir hesabı vardır yani. Herkes okusa ama gerçekten okusa. Yani sapık adamı değil ha, doğru adam okusa. Sapık adam adamı doğru yoldan çıkarır. Doğru adam bularak çok okusa, en az beş yüz tane kitap okusa, şu anda e, ben siyasetçiyim diyenlerin hiçbirisi ortada kalmaz. Çünkü hepsi dandik adam, sıradan adamlar, on paralık adamlar, hiçbir şey bilmeyen adamlar, hep birbirlerine çamur atan adamlar. Yani diyelim ki aa, bilmem kim hiç iyi bir şey yapmaz mı? Hep mi muhalefete, hep mi muhalefet? Ya ara sıra desek ya bak bu işi biz tasdik ediyoruz ama daha iyisini yapabiliriz dese belki daha fazla puan kazanacak. E, futbol e, takımlarının başkanlarına bak. Kendi başarısızlıklarını ona buna yükle. E filan böyle konuştu, pişman böyle konuştu. Yok mu bunlardan iyi yapan hiç kimse yok mu? Bakın şimdi bir şey vardır. Ben konuştuklarım bana göre doğru. Bir meselenin size göre doğrusu vardır. Ama ikimiz de yanılıyor olabiliriz. Doğru mu? Yani siz bir meseleyi bir ele alırsınız. A yolundan gidersiniz hedefe. Doğru olduğunu zannedersiniz. Ben de B yolunu tercih ederim. Ben de doğru olduğunu zannederim ama ikisi de yanlış olabilir. Ve, ve veya ikisi de doğru olabilir.
İşte o yüzden biz de sizin düşüncenizi merak ediyoruz. Size özellikle soruyoruz.
E, vallahi bir şey demeyeyim ben. Olayların ben e, genelde şimdi giderim evde internet açarım ama e, hep e, konunun başlıklarına bakarım. Muhtevası beni ilgilendiriyorsa eğer belki atfı nazar ederim yani. Efendim emeklilerin bu kadar maaşı bilmem, hiç beni ilgilendirmiyor. Ben alıyor muyum onu? Alabiliyor muyum? Mesele o. Ben müdahale edebilecek miyim? Hayır. Oy zamanında müdahale ederim. Bu kadar yeter, çok konuştuk ya.
Türkiye devamlı pembe tablo çizerler. Gelen çiziyor, pembe tabloya gidiyor. Ben yetmiş iki yaşındayım, bu ülke düzelmez yani. Yıllarca üniversite bitirdik, elli, elli sene ben. Hepsi.
Biz emeklileri enflasyonu ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diye açıklama yapıyorlar abi. Bir emekli olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Ben bu ülkede, ülke bizim ülkemiz. Allah'tan başka kimseye güvenmiyorum daha. Bitti. Benden hiç kimse bir şey beklemesin. Vatan, hayır, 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 hayır. Ben hep kaybettim. Hep iyi niyetli. Ne olacak peki, cevap ver. Demin arkadaşın dediği gibi ev kirası olmuş beş lira, on lira, on beş lira. Ne senin maaşın kaç para ya? Veya çalışsan her gün beş yüz lira nereden kazanacaksın? He? Olacak iş bu. Yani hayal. Ta havanda su demek. O yüzden ben bir beklentim daha kalmadı. Bana ülkenin tapusunu versin istemiyorum. Şimdi bana ben niye dersin? Ben şimdiye kadar ben bir şey yapamamışım. Ancak evim var, bir de emekli maaşım var. Geri kalanı lazım değil. O yüzden benim tabirimle şöyle diyorum. Uzakta kal sevgilim. <laughs> Seni uzaktan sevmek. Aşağıya gidelim. Elveda. Hoşça kal. Allah'a emanet olun.